Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte 8. sınıf Fen Bilimleri Dersi 2. dönem 1. yazılı sorularını çözeceğiz. Burada gördüğünüz gibi klasik çok güzel bir yazılı hazırladık sizler için. Bunun PDF'ini açıklama kısmına bıraktık. Açıklamadan ücretsiz indirip kullanabilirsiniz. Yine diğer yazıların bütün videolarına da açıklamadaki oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için yorum yazmayı sakın unutmayın diyelim ve hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz, başlangıç sıcaklıkları eşit olan KLM kaplarındaki sular özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılmaktadır diyor. Buna göre suların son sıcaklıkları arasındaki ilişkiyi yazınız demiş. Bu tip sorularda arkadaşlar ikili karşılaştırmalarla sonuca varıyoruz. Nasıl? Şöyle ki bakın. Burada 100 gram gördüğünüz gibi birinci kapta su var. İkinci kapta 150 gram su var. Üçüncü kapta da 100 gram su var. O zaman kütleleri eşit olan K ve M'yi öncelikle bir karşılaştıralım. Hangisinin sıcaklığı daha fazla artar? Bakın birinci kapta iki tane ısıtıcı kullanılmış. M kabında ise tek ısıtıcı var. Dolayısıyla eşit kütlede suyu iki tane ısıtıcı daha fazla tabii ki ısıtacak ve sıcaklığını daha fazla artıracak, öyle değil mi? O zaman K ve M'yi karşılaştırırsak şöyle diyebilir miyim ben? K'nın son sıcaklığı M'den daha büyüktür. Peki sonra birer tane ısıtıcı var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu sefer de L ve M'yi karşılaştıralım. Şöyle L ve M'yi karşılaştıralım. Buraya baktığınız zaman 150 gram suyu bir ısıtıcı ısıtmaya çalışıyor. Burada ise 100 gram suyu bir ısıtıcı ısıtmaya çalışıyor. Ne olur? Tabii ki arkadaşlar miktarı az olan daha çok ısınır. Sıcaklığı daha fazla artar. Yani şey gibi düşünün. Bir cezvede su kaynatmaya çalışıyorsunuz. Bir tencerede su kaynatmaya çalışıyorsunuz. Tabii ki cezve çok daha hızlı ısınır ve sıcaklığı çok daha fazla artar, öyle değil mi? Dolayısıyla burada son durumda M'nin sıcaklığı L'den daha fazladır. Şöyle M büyüktür, L olmuş oluyor. Bunları birleştirdiğimiz zaman zaten ne buluyoruz arkadaşlar? K dedik zaten M'den büyüktü. M de L'den büyük olmuş oluyor. Buradaki dediğimiz gibi sıvıların son sıcaklıkları. Bu kadar. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Ne diyor? KLMN kapları var. 10 derece, 30 derece, 50 derece, 70 derecelik. Buralarda sıvılar var demek ki. Yukarıdaki kaplarda belirtilen sıcaklıkta eşit miktarlarda su bulunmaktadır. Kütleleri eşitmiş arkadaşlar. Bu sıvılar ısıca yalıtılmış ortamda X kabında karıştırılıp tekrar aynı kaplara paylaştırılıyor. Yani bunların hepsini şöyle bakın X kabına doldurmuşlar. Burada ne olmuş arkadaşlar? Hepsi karışmış. Sonra tekrar aynı kaplara geri doldurmuşlar. Geri boşaltmışlar. Ne olur tabii ki hepsinin son sıcaklıkları aynı olmaz mı? Hepsinin son sıcaklıkları aynı olur.
Peki bunu nasıl hesaplarız arkadaşlar? Şöyle ki bakın 10 derece, 30 derece, 50 derece ve 70 derece değil mi? Bunları şöyle toplayalım. 10 derece artı 30 artı 50 artı 70 şeklinde bunları topluyoruz. Ve kaça böleceğiz arkadaşlar bunları tabii ki şöyle? 4'e böleceğiz. 40, 90, 160 yani 160 bölü 4'ten kaç olur arkadaşlar? 40 santigrat derece olur. Son durumda bütün suların aslında X kabına karıştırıldıklarında 40 santigrat dereceye, tekrar bunları arkadaşlar kaplara döktüğünüz zaman her bir kapta 40 santigrat derecede su olmuş olur. O zaman öyle diyebiliriz. Bu nedir? Son sıcaklıkları diyebiliriz arkadaşlar. Son sıcaklıkları. Peki eğer ayrıntılı yorum sorarlarsa da şunu dersiniz. K ve L'de 10 ve 30 santigrat derece olduğu için bunlardaki sıcaklık ne olur arkadaşlar? Artar. M ve N'de ise bakın 50 ve 70 dereceymiş. Onlar da 40 santigrat dereceye kadar ne yapar? Düşer şeklinde sorumuzu cevaplandırabiliriz. Bu kadar. Üçüncü sorumuzda diyor ki özdeş ısıtıcılarla ısıtılan X, Y, Z kaplarındaki sulara ait sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre maddelerin kütleler arasındaki ilişkiyi yazınız demiş arkadaşlar. Zaten bakın dikkat edin, özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyor. Yani eşit sürede eşit sıcaklık, özür dilerim, eşit sürede eşit ısı veriliyor. Ancak aynı sürede bakın X'in sıcaklığı çok fazla artıyor. Gördüğünüz gibi şu birinci dakika olsun, şu ikinci dakika olsun, şu da üçüncü dakika olsun. Bakın birinci dakikaya geldiğiniz zaman X'in sıcaklığı en çok artmış değil mi? En az kimin artmış? Z'nin artmış. Öyle de düşünebilirsiniz. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Şimdi düşünün. Hani önceki sorularda şöyle söylemiştik hatırlıyorsanız. Küçük bir kapta su ısıtmaya çalışıyorsunuz. Bir de şöyle büyük bir kapta, tabii dolu olduğunu düşünün kapların. Şöyle su ısıtmaya çalışıyorsunuz. Aynı enerjiyi verdiğinizi varsayın. Dolayısıyla büyük kaptaki ne olur? Daha yavaş ısınır. Öyle değil mi arkadaşlar? Bakın daha yavaş ısınır. Küçük kaptaki ise çok hızlı ısınır. Eğer eşit miktarda enerji veriyorsanız kütlesi az olan daha hızlı ısınması gerekir. O zaman burada dikkat edin. Birinci dakikaya baktığınızda direkt 78 dereceye kadar çıkmış olan kim? X. O zaman X'in kütlesi nedir arkadaşlar? En küçüktür şeklinde yazabiliriz. Burada en yavaş ısınan, gördüğünüz gibi bakın 78 dereceye tam 3. dakikada varabilmiş, görüyor musunuz? Bakın Z mesela 2. dakikada varmış. Biz tabii bu dakikaları biz yazdık. İstediğiniz değeri verin, fark etmez. Ama en uzun sürede ısındığı için Z, demek ki diyoruz Z'nin kütlesi nedir? Diğerlerinden daha büyüktür şeklinde yorumluyoruz. Y de tabii ki ikisinin ortasında olması gerekiyor. Ne sıralaması bu arkadaşlar? Sıvıların kütle sıralaması bu şekilde olması gerekiyor. Tekrar söylüyoruz. Aynı miktarda ısı alıyorlarsa Miktarı az olan, yani kütlesi az olan arkadaşlar daha hızlı ısınır. Burada şu zaman aralığına baktığınız zaman en çok ısınan X olduğu için demek ki kütlesi en az olan X, en az sıcaklığı artan Z olduğu için onun da ne diyoruz biz? Kütlesi en büyük olan olması gerekir diyoruz. Dördüncü sorumuz şöyle güzel bir basit makine sorusu. Yandaki basit makine örneklerinden hangilerinde kuvvetten kazanç yoktur demiş arkadaşlar. Baktığımız zaman birinci de arkadaşlar bir sabit makara görüyoruz. Burada kuvvetten bir kazanç var mı? Ya tabii bu basit makineler kuvvetten kazanç yoksa niye var hocam da diyebilirsiniz. Bazen işte böyle iş kolaylığı için olabiliyor arkadaşlar. Düşünün, siz bunu yukarı doğru çekmek istiyorsunuz, çıkarmak istiyorsunuz. Yukarı doğru çekme şansınız yoksa böyle bir sistem sayesinde siz onu aşağı doğru çekerken o yukarıya doğru hareket edebilir, değil mi? Bakın burada bir kazanç söz konusu değil. Sadece ne olmuş burada arkadaşlar? Kuvvetin yönünü değiştirmişim. Ben aşağı doğru çekiyorum, o yukarı doğru çıkıyor. Dolayısıyla burada şöyle yok diyelim. Tek tek bu şekilde yazalım. İkincisine baktığımız zaman bakın bu sistemde gördüğünüz gibi kuvvet nerede arkadaşlar? Ortada. Kuvvet ortadaysa burada bir kazanç söz konusu olmaz arkadaşlar. Burada da yok diyoruz. Nasıl olurdu? Eğer bakın kuvvet burada olsaydı, kuvvet burada olsaydı, cisim burada olsaydı, şu kutu burada olsaydı o zaman ne olabilirdi? Eğer kuvvet dışarıdaysa bir kazanç söz konusu olabilirdi. Ama dediğimiz gibi burada şu haliyle arkadaşlar bir kuvvet kazancı yok diyoruz. Neden? Kuvvet ortada olduğu için. Üçüncüsüne baktığımız zaman işte bakın buradan uyguluyorsunuz kuvveti siz, değil mi? Burada yük ortada, destek noktası da arkadaşlar burası. Dolayısıyla evet burada bir kazanç vardır diyoruz arkadaşlar. Neden? Kuvvet çünkü bu sefer nerede arkadaşlar? Dışta olduğundan dolayı. Dördüncüsüne baktığımız zaman kürek. Kürekte de bakın gene biz kuvveti nereden uyguluyoruz? Şöyle ortadan uyguluyoruz. Dolayısıyla burada da aslında bir kazanç söz konusu değil diyoruz arkadaşlar. Bunda da yine kuvvetten kazanç yoktur. Beşinci sorumuz. Bakın ne diyor? Kaldıraç destek noktası adı verilen sabit bir nokta etrafında dönebilen düz bir çubuktan oluşan basit makinedir. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hani sizler tahterevalli dediğimiz değil mi? Böyle parklarda biniyorsunuz. Biriniz buradan bastırıyor, biriniz buradan bastırıyor değil mi? Ortada da bir destek noktası oluyor. Şekildeki taşı daha az kuvvet uygulayarak hareket ettirmek için hangi işlemler yapılabilir demiş.
Burada bir kavramı hatırlayalım arkadaşlar. Kuvvet kolu dediğimiz yer neresi? Bakın kuvvet kolu arkadaşlar şu. Bizim kuvvet uyguladığımız kısım bu nokta. Destekle bu kuvvet arasında kalan kısım arkadaşlar kuvvet kolu diye adlandırılıyor. Bakın buraya biz kuvvet kolu diyoruz. Kuvvet kolu ne kadar büyükse o kadar az kuvvet uygulayarak o taşı oradan kaldırmak mümkün. Bütün aslında basit makinelerdeki temel mantık budur arkadaşlar. Ne kadar uzun bir kol kullanırsanız o kadar az bir kuvvetle bu işi halledebilirsiniz. O zaman buradaki bakın destekle kuvvet arasındaki şu mesafeyi, yani kuvvet kolunu artırmak için ne yapabilirim? Desteği taşa doğru arkadaşlar şu şekilde sol tarafa doğru yaklaştırabilirim. İşlemlerden bir tanesi, yapabileceklerimden bir tanesi arkadaşlar şöyle diyelim biz. Destek değil mi? Taşa doğru ne diyelim arkadaşlar? Taşınabilir. Böylece kolu uzatmış oluruz. Bu kolu uzatmanın diğer bir yolu da ne arkadaşlar? Daha uzun bir çubuk kullanmak, öyle değil mi? Daha uzun bir ne diyelim arkadaşlar? Sopa ya da burada soruda çubuk demişiz. Çubuk kullanmak. Eğer daha uzun bir çubuk kullanırsak yine şöyle düşünün, şöyle bir çubuk olduğunu düşünün. Yine otomatikman ne olmuş oluyor bakın. Kuvvet kolunu uzatmış oluyorsunuz. Bu işlemleri yaptığınız zaman aynı yükü çok daha kolay şekilde kaldırabildiğinizi göreceksiniz. Altıncı soru. Yukarıda verilen bileşik makine sisteminde hangi basit makineler kullanılmıştır diyor. Bir kere yükün olduğu yer arkadaşlar. Burası ne? Burası arkadaşlar bir eğik düzlem. Bir kere bunu yazalım. Başlangıçta bir eğik düzlem kullanılmış. Bu ip devamında burada gördüğünüz gibi arkadaşlar nereden geçmiş? Bir sabit makaradan geçmiş. Yani sabit makara da yine bu sistemde kullanılan basit makinelerden bir tanesi. Ve şu sondaki çubuk ne olarak kullanılmış? Bakın buradan bastırmış, buradan kaldırmak için. Bu da arkadaşlar bir kaldıraçtır. Değil mi? Gördüğünüz gibi burada 3 tane basit makineden oluşan bir sistem kullanılmış. Geldik biyoloji sorularımıza. 7. sorumuz. Yanda besin zincirine ait bazı canlılar numaralarla gösterilmiştir. Bu canlıları aşağıdaki besin piramidi üzerine yerleştiriniz demiş arkadaşlar. Bir de tavşan, 2'de bir şahin görüyorsunuz. 3'te bakterileri görüyorsunuz arkadaşlar. 4'te bir yeşil bitki marul, 5'te bir keçi, 6'da ise bir kurt.
Burada gördüğünüz gibi ayrıştırıcı olan ne arkadaşlar? Bakteri. Biz bu ayrıştırıcı olan canlılar arkadaşlar bütün basamakları yazmamız gerektiği için şöyle yan tarafa doğru yazacağız. Kaç numara bu? 3 numara olduğu için şöyle onu yan tarafa yazalım arkadaşlar. Ayrıştırıcı diye de şöyle yazalım şuraya. Ayrıştırıcı canlı olduğu için. Şimdi bakın burada en altta ne olması gerekiyor? Normal besin üreten, besin üretimini gerçekleştiren, havadaki karbondioksiti güneşteki ışıkla birleştirip besin üreten arkadaşlar ne olması gerekiyor? 4 olması gerekiyor. Peki bu 4 ile beslenenler kim? Onun üst basamağındakiler. Burada tavşan ve keçiyi yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Şuraya 1 ve 5 malumunuz bunların birbirini yeme şansı yok. Bunlar direkt bunu yiyor. Bunu yiyenler kim arkadaşlar? Bu ikisini yiyenler daha ziyade kurt. Onun üzerine arkadaşlar şuraya da Şahin yazarsak bu kadar bitmiş oluyor. 8. ve son sorumuza geldik arkadaşlar bakın. Burada gördüğünüz gibi bir fotosentez mi bu? Yandaki şemada bir hücreye ait iki organel arasındaki bağlantı gösterilmiştir diyor. Işık geliyor kloroplasta. Burada ne oluyor biliyorsunuz arkadaşlar? Fotosentez gerçekleşiyor. Onun ürettiği besinler mitokondride parçalanarak neye dönüştürülüyor? Enerjiye dönüştürülüyor. Buna göre numaralandırılmış kısımlara yazılması gereken maddeler nelerdir demiş. Dediğimiz gibi bakın mitokondri enerji üretiyor. Enerji üretirken arkadaşlar ne yapıyor? Besinleri parçalıyor. Besinler parçalandığı zaman su ve burada 1 ile gösterilen ne oluşuyor arkadaşlar? Karbondioksit oluşuyor. Bakın karbondioksit oluşuyor. Bu karbondioksit işte dediğimiz gibi bitkiler alıyor. Işıkla birleştiriyor fotosentez olayı ki o da kloroplastta gerçekleşiyor arkadaşlar. Karbondioksit ve ışık birleşerek besin ve neye dönüştürüyorlar? Oksijene dönüştürüyorlar. Bu kadar. Canlar fayda sağladıysanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Açıklamadaki diğer yazılarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.